Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eski sanayideyiz. Çorlu'da. Akbulut Oto Egzoz'a geldik. Şu an aracımızın dört çıkış, çift çıkış yani iki tane egzozumuzun montajı yapıyoruz. Şimdi montaj işlemleri devam ediyor. Başladı. Ben de geri kalanlarını size çekeceğim.
Nasıl böyle? Tam ortada böyle. Geçtin abi bak orada diren gibi.
Az daha geri çıkmıyor mu mesela abi?
Çıkarttım zaten.
Aynen. Şey olarak iyi böyle. Ortalık iyi. Arkadaşlar doksanlık çift çıkış egzozumuzun biri burada. Bir de montaj işlemi devam ediyor. Bunu da diğer tarafa takacağız.
Evet hocam.
Böyle bir görünüme kavuşacak araba.
Ha?
Tarafı kaldı.
Hangi taraf?
Burası kaldı. İsmail sen. Kaldır açın ya. Evet.
Yüzüm kötü gelişim.
İyi bak biraz kaldır biraz.
Ne?
İsmail tarafı kaldır. Evet. Çok kaldı. Böyle bana.
Boyu nasıl?
Uzunluğu mu?
He.
Uzunluğu iyi böyle abi.
Tamam.
Düz olarak da
Düşmedim abi, kalktı. Düşmedik ki. Şimdi.
Çok kaldı işte.
aynen azıcık aşağı istiyor.
Şimdi.
Evet böyle.
İyi mi böyle? Tam böyle.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, go, still go, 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 go.
Evet arkadaşlar, şimdi egzozumuzun montajı bitti. Dört çıkış aktif. Böyle bir görünüme kavuştu araba. Böyle yandan bu şekilde duruyor. Çıkıntılarımız bu kadar yaptık. Tabii isteyen daha fazla yapabilir. Sadece kafalıkları montajı yaptık. Herhangi başka bir işlem yok. Seste falan bir değişme yok. Muayene engel bir sıkıntısı yok. Şöyle aşağıdan göstereyim. Şuradan son susturucudan bir Y boru çıkarıp soldaki egzoza verdik. Soldaki kafaya. Oradan Y borudan bir tanesini de uzatarak şöyle sağ tarafa verdik. Sağı da şuradan tutturduk, sabitledik. Herhangi bir oynama, kopma olmasın diye. Aşağıdan şöyle bir görünüme kavuştu. on numara oldu. Ustamızın eline koluna sağlık. Akbulut Oto Egzoz'a teşekkür ederiz. Arkadaşlar montajımız bitti. Aracımız bu şekilde oldu. Yorumlarınızı belirtin. İyi mi olmuş, kötü mü olmuş? Şimdilik bizden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın arkadaşlar.